Antartika, dünyalılar olarak çok az bir bölümünü bildiğimiz bu gizemli kıtanın küresel ısınmanın etkisiyle buzullarının erimesi ve yeni gizemlerinin ortaya çıkması hepimizin iştahını kabarttı. Eriyen buz duvarlarının ardındaki gizemli dünyayı hazırsanız şimdi hep birlikte keşfe başlayalım sevgili arkadaşlarım. Şimdiden uyarıyorum. Gördükleriniz gerçekten sıra dışı olacak. Yolculuğumuza hiçbirinizin beklemediği yerden, Göbekli Tepe'den başlayacağız sevgili arkadaşlarım. Göbekli Tepe, insanlık tarihinin gizemlerini saklayan eşsiz bir noktadır. Bilimsel bilgilerimiz tıpkı bir insan gibi doğar, büyür, değişir ve yok olur. Bizler de yerleşik hayatın başlangıcını tarih boyunca tarım olarak adlandırdık. Ta ki bilim dünyasına bir güneş gibi doğan Göbekli Tepe'nin keşfine kadar. Peki bu taş yığını gibi gözüken yapı dünya tarihindeki gizemleri nasıl içinde barındırıyor? Antarktika ile alakası nedir? Göbekli Tepe'nin sırları tahmin ettiğimizden daha ileridir. Dünya tarihindeki yerleşik hayatın inançla başladığını bize kanıtlayan Göbekli Tepe, içinde barındırdığı sırlarla dünya tarihindeki büyük nüfus patlamalarının gerçek nedenlerini ve büyük yok oluşların başlangıcının gizemlerini aslında içinde barındırır.
Dünya nüfusu üzerinde biraz konuşmamız gerekiyor arkadaşlar. Dünya nüfusu 1900 yılında sadece 1,5 milyardı. Dünya nüfusu 1920 yılında 1,8 milyarken 2022 yılında 8 milyara nasıl ulaştı? Bunun üzerinde biraz konuşmamız gerekiyor. Dünya ortalama bu bir asırlık sürede iki dünya savaşı geçirmiştir. Birinci Dünya Savaşı 28 Temmuz 1914 tarihinde başlayıp 11 Kasım 1918 tarihinde sona ermiştir. Avrupa merkezli küresel olan bu savaşta ölümlerin 6,6 milyonunu sivil kayıplar oluştururken savaşta yaklaşık 10 milyon asker de hayatını kaybetmiştir. Günde ortalama 6 bin kişinin yaşamını yitirdiği Birinci Dünya Savaşı'nda yaklaşık 65 milyon asker seferber edildi. İkinci Dünya Savaşı ise 1939'dan 1945'e kadar sürmüş, yine küresel bir savaş olarak karşımıza çıkıyor. Savaşa dönemin büyük güçleri ve dünyanın diğer ülkeleri de katılmıştır. 70 ila 85 milyon ölümle sonuçlanan İkinci Dünya Savaşı insanlık tarihindeki en ölümcül savaştır.
Savaş boyunca askeri personelden daha çok sivil kayıplar verilmiştir. Milyonlarca insan soykırıma uğramıştır. Bu da önemli bir etkendir. Peki bu savaş bilgileri neden verdiğimizi düşündünüz mü? Yaklaşık bir asırlık dönemde bu çılgınca artışın bu iki savaşa rağmen olması biraz düşündürücü değil mi? Peki daha başka etkenler var. Hadi devam edelim.
Son yüzyılın can kayıplarını araştırmaya devam ederken bunların içine doğal afetleri eklememek mantıklı olmaz. Son yüzyılda 1,5 milyardan fazla insan doğal afetlerden etkilenmiş ve 50 milyona yakın insanın da ölümüne sebep olmuştur sevgili arkadaşlarım.
1900 yılından bu yana yaşanan yaklaşık 100 salgın hastalık tahmini olarak 110 milyondan fazla insanın ölümüne sebep olmuştur sevgili arkadaşlarım. Bunlar kayıtlara geçenler. Afrika'daki ölümleri de değerlendirirsek bu sayının artma olasılığı çok kuvvetlidir diyebiliriz. Verdiğimiz bu bilgilerin sizin şu düşünceye yönlendirmesi kaçınılmazdır. 1900'lerden günümüze kadar bu kadar büyük kayıplar yaşanırken sevgili arkadaşlarım, bu denli nüfus artışı nasıl gerçekleşti? Evet, sadece ölümleri düşünmeyin. Yaşanan olaylar sırasındaki kötü dönemleri düşünürsek çocuk sahibi olması ve dünya nüfusunun artma hızının etkilenmesi kaçınılmazdır. İşte asıl büyük soru işaretleri burada başlıyor sevgili arkadaşlar. Antarktika'da eriyen buzul duvarının arkasında belki de yepyeni bir yaşam formu, belki de yepyeni bir dünya gizlidir sevgili arkadaşlarım. Bazı dünya kuruluşlarının haritalarında Antarktika'nın dünyayı çevrelediği gözden kaçmamaktadır. Küresel ısınmanın bu denli hızlı hareket ettiği dönemlerde eriyen buzulların ardından yeni yaşam formlarının ortaya çıkması elbette hepimizi şaşırtmıştır. Görsellerde gördüğünüz resimlerimiz yapay zeka yöntemiyle hazırlanmıştır. Baktığımızda formların alışılagelmişin dışında yeni yaşam şekillerinin ortaya çıktığını görüyoruz sevgili arkadaşlarım. İşte insanlık tarihinin bu gizemleri Göbekli Tepe'den Antarktika'ya kadar uzanan gizemler barındırmaktadır. Peki bu Antarktika'nın gizlenen duvarlarının ardından ortaya çıkan yaşam formları insanlığı nasıl etkileyecek sevgili arkadaşlarım? Yeni hastalıklar mı getirecek ya da yeni tüketici sınıf mı ortaya çıkaracak? Peki Ya beklediklerimizden daha farklı bir form varsa? Bu formlar Antarktika'da yaşayan değişik yapıdaki formlar olarak karşımıza çıkıyor. Ancak bir başka teoriye göre dünyamızın dışından gelen formların olma ihtimali de çok yüksektir. Şimdi sizlere bu yapay zeka programıyla dünya dışı formları göstereceğiz. Dünyada buna inananlar ile inanmayanların sayısı yarı yarıya gibi çok kuvvetli bir ihtimali olan uzaylıları da göz ardı etmemek gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Bu buzul duvarların ardında gizli yaşam formlarının olabilme ihtimali oldukça yüksektir. Çünkü evrende yalnız olmadığımız bir gerçektir. Yalnız olamayacak kadar çok geniş bir evrene sahibiz sevgili arkadaşlarım. Bizden daha ileri düzeyde uygarlıklar karşımıza çıkabilir ya da bizden daha geri düzeydeki uygarlıklar karşımıza çıkabilir. Ancak Antarktika'nın buzullarının erimesi, devasa boyutlardaki buzul duvarların ardındaki yaşam formları için hepimizin aklında soru işaretleri meydana getirdi. Kaçınılmaz bir gerçek var ki dünyadaki değişim hızla devam etmektedir. Antarktika buzullarının ardında yeni bir yaşam formuyla karşılaşma ihtimalimiz, karşılaşmama ihtimalimizle aynı seviyededir sevgili arkadaşlarım. Yarı yarıya olan bu ihtimal oldukça kuvvetli bir ihtimaldir diyebiliriz. Belgesel serimizin videoları devam edecektir sevgili arkadaşlarım. Bizi takip etmeye devam edin. Piramitlerin sırlarını da Antarktika'daki buzul duvarlarının arkasındaki ilişkileriyle birlikte bir dahaki videomuzda sizlere anlatacağız. Bizler dünyanın gizemleri peşinde koşarken sizlerin de bizim yanımızda olmanızdan mutluluk duyacağız. Takipte kalın.